Spor haberleri. Galatasaray Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz'la yeni görüşme, Dursun Özbek'ten olay talep. Okan Buruk etkisi. Antrenmana katıldı. Suudi Arabistan'dan NEOM S C kulübünden gelen teklif karşısında, bırakın gideyim, resti çeken ve geçen haftaki antrenmanlara katılmayan Barış Alper Yılmaz, Kayserispor deplasmanında da takımını yalnız bırakmıştı. Kayseri deplasmanında takımla birlikte yer almayan ancak arkadaşlarına sosyal medya üzerinden, başarılar takım, mesajı yollayan Yılmaz Kayserispor maçı sonrası yapılan antrenmana katıldı. Okan Buruk etkisi, Yılmaz, teknik direktör Okan Buruk'un yapıcı açıklamaları karşısında inat etmedi. Buruk'un, öğrencisi ile ilgili, süreci, Barış ile birlikte doğru yönetmemiz ve onu geri kazanmamız gerekiyor, sözleri etkisini gösterdi. Görüşme bu hafta Skorer'de yer alan habere göre, Barış Alper Yılmaz cephesinin, Galatasaray yönetimi ile bir kez daha görüşeceği ve bunun sonrasında gerekenin yapılacağı vurgulandı. Barış konusunun bu hafta tatlıya bağlanıp, takımda kalmasının planlandığı belirtildi. Sarı Kırmızılı yönetimin, Barış'ın maaşında iyileştirme yapıp yapmayacağı ise açıklığa kavuşmadı.